Sorular, ah o sorular. Hepimizi yoran o sorular. Arapça öğrenirsek Kur'an'ı okuyabilir miyiz? Arapça öğrenirsek Kur'an'ı anlar mıyız? Kur'an'ı okumak istiyorum. Arapça öğrenmem gerekiyor. Bu Arapça, Kur'an'ı anlamak ve okumak konusunda faydası var mıdır? Araplar Kur'an'ı okuyor mu? Anlıyor mu? Her Arap Kur'an'ı biliyor mu? Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve Arapça öğrenmek arasında fark var mı? Arapça değil, Kur'an Arapçasını öğrenmek istiyorum. Ne yapmalıyım? Bu konuyu keşfetmek için öncelikle önemli bir tarihi yolculuk yapmamız gerekiyor. Tam olarak Efendimiz zamanından önce, Cahiliye zamanına, Kureyş ve Arap Yarımadası'na. Arap Yarımadası olarak belirtilen bölgede Arapça konuşuluyordu ve bu bölgenin her bölümünde farklı bir lehçe kullanılıyordu. Doğu, batı, güney, kuzey her bölgenin kendine has Arapça lehçesi vardı. Ancak zaman ilerleyince aralarında en doğru Arapça lehçesi seçmeye karar verirler ve en doğru lehçe Kureyş'in lehçesi olarak belirlenir. Ve en açıklayıcı lehçe anlamına gelen o zamanda kullanılan terimiyle en fasih lehçe olarak adlandırılır ve fasih Arapçanın ismi buradan gelir. Kureyş kabilesi dilin merkezi haline dönüşür ve dille ilgili yeni veya eski kelime, tabir, şiir, bilge, söz ve ne varsa Kureyş'in kullandığı dil kurallarına göre onaylanır. Öyle ki tam Kureyş'in kalbinde bugün yaşadığımız zamanda yapılan ses ve müzik yarışmalarına benzer canlı yarışmalar yapılırdı. Ama bu yarışmalar şiir ve dil yarışmalarıydı. Daha doğrusu canlı şiir ve dil yarışmalarıydı. Ve iki kişinin gelip yarışmalarından bahsetmiyorum. Her kim şiir söylemek isterse belli bir yere gelip şiirini canlı olarak söyler. Ve dil, gramer, belagat, tabir, açıklama, vurgu, metin kuvveti gibi birçok özellik bakımından canlı onay alır. O yerinin adı Suk İkal veya İkal Çarşısı. Dilin balagati ve açıklama gücü Kureyş'in diğer kabileler arasında yükselmesine neden olur ve Kureyş bu durumla onur ve fahir duyar. Hayatın her anında şiir var. Sevinç, mutluluk, üzgünlük, savaş, barış, ölmeden önce veya kılıçla savaşırken siyaset ve politikada yandaşlık veya muhalefetlik her durumda şiir kullanılırdı.
Şiirle konuşana aynı kafiyeden şiir cevap verilirdi. Ana ve asil sanat olarak şiiri seçtiler ve kelamın en güzelini yükselttiler ve takdir ettiler. Ve hatta bu durumda öyle ilginç bir yere ulaştılar ki en fasih, anlamlı, dilin kuvvetini ve güzelliklerini içeren seçtikleri on adet şiiri Kabe'nin duvarlarına astılar. Bu şiirleri el-muallakat olarak adlandırdılar ve bununla onur ve fahir duydular. Boşuna cahiliye denilmez tabi. Allah'ın hikmetiyle Kur'an'ı indirdiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Kureyş'e indirdi ve bölgenin dilinde o bölgeye meydan okudu. Gramer, belagat, açıklık ve dilin kuvvetini oluşturan tüm unsurlarda Kur'an Kureyş'e ders verdi. Öyle ki birçok kişi sadece Kur'an'ı dinlediğinde Müslüman oldu. Çünkü Kur'an'ı bir Arapça mucizesi olduğunu anladı. Çünkü bu kadar güzel Arapça cümleleri kullanan insan olmaz denildi. Dile iyice hakim olanlar ilk andan itibaren Müslüman oldular. Çünkü Kur'an'ın içindeki Arapça mucizesi aşikardı. Her ne kadar Kur'an'da geçen cümlelerin dil bakımından yanlış olduğunu ispatlamak isteseler de Kureyş daima mağlup oldu. Allah'ın kelamında herhangi bir ayıp bulamadı ve Allah'ın hikmeti karşısında yenildi. Ve bu sebeple halen on beş yüzyıl sonra bile dil bakımından mucizeler bulunuyor Kur'an'da. Kur'an, dilin metnini, gramerini ve kurallarını tam anlamıyla bu süre boyunca korudu ve bu bakımdan bugüne kadar değişime uğramayan tek dil Arapça oldu. Arapçanın en yüksek seviyesi bulunan yerlerde Arapçada mucize oldu. Bugünkü zamanımıza geldiğimizde fasih Arapça devam ediyor mu? Evet. Kur'an'da geçen Arapça farklı mı peki? Hayır. Kur'an'da kullanılan Arapça en yüksek fasih Arapça seviyesidir. Onun için Kuran Arapçası terimini kullanmak yanlıştır. Aslına bakarsan konuya şöyle bakabiliriz. Her kim fasih Arapça konuşursa normal üniversite veya okul okumuş gibi oluyor. Ancak Kur'an'ı anlamak doktora veya ileri çalışmalar yapmak gibi oluyor. Çünkü sadece dil bilgisi yetmez. Din, fıkıh, belagat ve İslam'ın ileri bilgisi gerekiyor ki Kur'an'da tefsir yapabilmek için. Ve bundan dolayı tarih boyunca tefsir yapan tüm büyük alimler, hocalar ve İslam'a dava yapanlar ve bilim adamları dil çalışmaları yapmışlardır. Ve Kur'an'ın tefsirini yapmak için dilin bilgisi yüksek olması konusunda mutabık kılınmıştır. Ve bu noktadan şunu anlıyoruz. Herkes Kur'an'ı okur ama alimlerden tefsir okumadan sadece kendimiz anlamak istersek herkes kendi bilgi seviyesine göre farklı anlar. Ve bu noktadan da Araplar veya Arapça konuşan herkes Kur'an'ı anlar mı sorusuna cevabımızı bulabiliriz. Çünkü herkes okur. Anlamaya gelince herkes kendi dil bilgisine göre farklı anlayabilir. Arapça öğrenmeden Kur'an'ı okumak istiyorsan sadece Türkçe ile yazılışını okursun. Yüzde yüz doğru olmaz. Çok hata ve yanlış içerir. Arapça bilmeden Kur'an'ı okumak yanlışlara neden oluyor. Ama sonuç itibarıyla okursun. Kur'an'ın güzelliğini anlamak istersen Arapça öğrenmelisin. O şekilde Kur'an'ın güzelliğini ve Arapçadaki mucizesini anlarsın. Çünkü Arapçada ne kadar ilerlersen o kadar da Kur'an'ı daha güzel anlarsın. Ne kadar Arapça bilirsen Kur'an'ın güzelliğini daha iyi kavrarsın. Ana dili Arapça olan tüm Araplar Kur'an'ı okur. Ancak Arapça dilinde eğitimi yüksek değilse farklı anlar. Evet, Araplar aralarında yerli lehçe konuşuyorlar. Tabii ki yerli lehçe konuşacaklar. Ama tüm Arapça eğitimi fasih Arapça ile alırlar. Ve bu Arapça eğitiminde ilerledikçe Kur'an'ı daha iyi anlarlar. Onun için Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve Arapça öğrenmek arasında fark var. Çünkü Arapça öğrenmek dil eğitimidir. Kur'an'ı öğrenmek ise dil eğitimi, fıkh ve din eğitimi içerir. Ve bütün bunlarla birlikte sana soruyorum. Eğer Arapça öğrenmek istersen, Arapçanın ana vatanında bu kadar yüksek dil mucizesi içeren Kur'an'dan mı öğreneceksin? Oradan mı başlayacaksın? Yoksa temel Arapçadan başlayıp ondan sonra doktoranı mı yapacaksın? Benden bu kadar. İlellika. Görüşürüz.